Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. Ben beşte kalktım. Beş buçukta yola düştük. Yarım saatte geldik buraya. <clears throat> Saat şu anda altı. Havaalanına girdim. Uçakta bir problem yok. Allah izin verirse kalkacak. Bugün herhalde İstanbul'a bayağı bir kar yağıyor. Hayırlısıyla yedide de uçağa geçeriz. yediden önce tabii ki. Birinci kapı açılırsa. Çok şükür şey, doluyoruz. Vakit geliyor. Erteleme olmadı. İstanbul nasıl bilmiyorum ama soğuk büyük ihtimalle. Bugün kar yüksek olacak diyorlar. Şöyle de göstereyim. Yavaş yavaş gelenler. Ay, ben hep cam kenarına rast geliyorum. Vallahi duamı yapıyorum, oturuyorum. Nasip her şey. Her şey nasip, kısmet. Yağmur var. Şöyle yavaş yavaş geliyorlar. Bir yirmi dakikada zaten dolmamız buluyor. Daha dolmadığı için.
Kim geldi? Anne sen geldin, kar başladı, farkında mısın?
Ha, ben Kavacık'a indim, kar başladı.
Hoş geldin.
Ben geldim. Havaalanında kar yoktu.
Baksana nasıl kar yağıyor.
Ha? Ben geldim. Özledin mi beni annem?
Ben çok özledim.
He, dur sarılacağım. Sarılacağım. Anne şunu alsın.
Ver anne sen onu.
Şu montumu çıkarayım.
Anne, anne Yusuf, anne Yusuf'un tepkisine bak anne.
Bu çantamı ben götürürüm.
Ay yerim seni. Tamam, odaya götür. Şunu da götür.
Ver anne.
Ben e, Kavacık'a gelinceye kadar dedim beni mi kandırdılar böyle kar yağıyor.
Ay yanaklarım buz gibi olmuş. Sen de hiç şapka takmıyor ha.
Kavacık'ta şey bekledim. Belediye otobüsüyle geldim Kavacık'a kadar. Hadi gelin bakayım. Gelin bakayım ikiniz de.
Siz koklaşın, ben şey yapayım.
Oh, oh, oh.
Patates atıyor değil mi?
Özledin mi beni?
Yusuf.
Özledin mi?
Yusuf kim gelmiş?
Özledin mi beni? Sen çok özledin.
Ne olmuş Yusuf?
Çok özledin mi?
Özledim.
Uy. Özledin mi beni?
Heh. Neredeydim ben? Neredeydim ben? Neredeydim? Neredeydim? Ablam biliyor. Söyledim mi sana? Hadi öp bakayım beni. Öp. Öp sen öp. Sen babaanne şimdi sarılıp öpsene. O anlamıyor. <laughs> Yeni mi kalktınız?
Evet.
Esra Kavacık'a kadar hiçbir şey yoktu dedim. Hava gayet normal.
Anne burada yeni başladı.
Aa bir baktım. Kavacık'a indim ya otobüsten.
Kocaman yağıyor bir de. Fark ettin mi?
Hoş geldin. Ay dişleri çok güzel olmuş. Kaç tane çıktı?
Bir.
İki tane mi çıktı dişi?
Bebek dişim.
O taraf burada çıkmış sanki. Bu boşluk ne?
O boşluk benim dişimin.
Tamam işte iki tane çıkmış.
Hayır. Bir tanesi önceden çıkmıştı.
Tamam işte.
Sonra da çıktı.
Evet. Tamam çok güzel olmuşsun.
Anneme suçu.
Ne o? Kar mı yağdı?
İşte elimde babaanne
Kar mı yağdı? Aa, dişini koymadın mı yastığın altına?
koydum, para verdi.
E, diş şeyi perileri geldi değil mi?
Evet, hatta bana para verdi.
Tamam işte.
Hatta yirmi.
yirmi lira mı koymuş? Aa ne kadar çok para koymuş sana diş perisi. Belki bir daha koyar.
Koyar ama ilk bir daha yastığının altına koymam lazım.
He. He. Sen neredeydin? Özledin mi beni? Öp bakayım. Öp özlediysen.
Babaanne?
Öp.
Babaanneme bebeklik dişini.
Video açık mı?
Hı hı.
Selamun aleyküm. Farkında değilim. Söylesene kız. Selam vereyim.
Hı hı.
Ayıp olmasın. <clears throat> Ay. Vallahi yolda molda açamadım çünkü şeyim çantada iki valizim vardı.
E nasıl taşıyacağım şimdi?
Ne? Bizi mi çekiyorlar?
Annemin kendi tarafı.
Kar yağıyor diyor. Oh özledim sizi ya. Oradan ayrılırken hüzün çöktü içime, yandı içim. Buraya geliyorum, oraya özlüyorum. Oraya gidiyorum, buraya özlüyorum. İşte ortada. İki tarafı da yirmi bin tane öptüm denize. yirmi bincik. Akşamdan öptüm. Sabah kaldırmayın beşte diye. Çünkü beşte fırladım, beşi çeyrek geçe kapıya çıktık Murat'la ikimiz. He. Halan, halan, inşallah ne gönderecek halan? Yaş günde.
Bence çok güzel bir şey gelecek.
Değil mi? Senin yaş gününe de göndermişti değil mi?
He.
Anne, baba.
Ne anlatıyor söyle bana sen açıkla.
Diyor ki sen neredeydin diyor.
He. Öyle mi diyorsun? Ay ay düştü benim oğlum.
Bazen böyle yapıyor.
He, niye yapıyor? İlgi, ilgi çekmek için değil mi? İlgilenin benimle diyor.
Koşuyor.
Ay dur. Çantadan şey haşhaşlı aldım. He geliyorum otur sen.
Babaanne bana da bir şeyler aldın mı?
He?
Baba.
Ne aldın mı?
Valizimde senin şeyin var. Benim.
Kısa bir mola verelim. Anne sen geldi kocaman yağmaya başladı vallahi. Fark et. Baksana. Böyle devam ederse tutar ha.
Kızım yardım ediyor.
Anne ikimiz de uyumluyuz.
Yerim seni.
Dışarıda kar gözüküyor mu bilmiyorum.
Yerim seni.
Ama çektim karı da. Şu anda hızlı yağmaya
Anne.
Beğendin mi mamanı?
başladı.
Biz annemle uyumluyuz.
Evet uyumlusunuz.
Çünkü alt, çünkü alt eşofmanımız uyumlu.
Ne? Alayım mı bunu buraya? Buraya mı koyayım?
Değil mi anne?
Sen bunu götür.
Annesi bir şey istiyor bu galiba.
Patates mi?
Ne istiyorsun anneden? Ne getirsin sana?
Patates mi? Patates.
Ne getirsin?
Patates geliyor.
Patatesler geliyor. Benim kızım getiriyor. Aferin benim kızıma hizmet ediyor ya.
Patatesleri nereye koyayım?
Böyle koy. Sen Yusuf'a da verecek ya.
Dur vereyim ben.
Sıcaksa tutamaz.
Sare bunu götür.
Patates.
Televizyon mu göstermiyor?
Şey kar başladı yani. O yüzden herhalde oldu.
Televizyon mu göstermiyor?
Sütleri mi?
Ne?
Evet mi?
Ne? Ne?
Şey haşhaş.
Söyle. Söyle. Ne istiyor?
Bu çok güzel bir çöp.
Ne istiyorsun anne? Ne? Söyle.
Güzel kokuyor.
Ne gösteriyor? Bir şey gösteriyor. Ben anlamadım. Suyu mu istiyor yoksa? Su mu istiyorsun? Tamam su istiyor.
Sare çatal getir.
Annesi su ver.
Tamam.
Çatal geliyor çatal.
Uzundan verseydin haşhaşlıyı.
Uzun ben ikisini ayrı sandım.
He. Yok. iki tane yuvarlak aldım. İkisi de uzun.
Ondan istiyor herhalde anne.
Patates mi versin? Tamam. Peçete getir.
He şey istiyordu. Tamam tamam ver, ver.
Su da istiyor. Aa, meyve suyu istiyor.
Normalde ben ona bundan vermiyorum da.
Ne vereyim? Ne vereyim anne? Bunu istemiyor.
Al. O isteyeceği şeyi biliyor.
Sare peçete getir biraz bana anne.
Al bunu götür komple Sare.
Dur anne. Yusuf oraya çık.
Hmm, ona da çatal getiriyorsunuz. Aferin size.
Öğrensin diyorsun ha. Bir tanesini ben alayım.
Bir tanesini de annem ve bir tanesini de ben.
Peçete getir bir de. He, bebeğin de oraya şeyini ayıcın.
Aa doğru, ben elimle yiyecektim.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle ye.
Ha, ben tost yiyeceğim.
Tost yiyeceksin elinle. Tamam.
Gel sadece bunları götür, hemen tostunu atayım.
Anne.
İşte benim Samsun'dakiler okula gitti.
Hmm.
Saat üç buçukta Almila gelir. Dört buçukta Deniz gelir. Teşekkür ederim.
Ve ben
Oo, ballı kaymak. Vay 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 vay.
ben sana yemeğe geçebilirim.
Evet, sen de yiyor musun ballı kaymak?
Bazen.
Bazen. Yersen çok iyi olur, biliyorsun vitamin var.
Ben yiyorum.
Artık e, Almina ablan da başladı yemeğe. Ufak ufak.
Ama anne ablam en çok çekirdek seviyor.
Bak biliyor çünkü. Bu daha şey yumuşak, onun için dedim Esra.
Ha, tamam. Ben bilmediğim için.
He, yok yok, hepsini çıkarma. Yunus belki bakarsın dükkana da götürür birini yuvarlağa.
Olabilir. Yuvarlağı aldım geri.
Ha.
Ben kendi yerime geçtim.
Onu dilim dilim yapar, belki yanındaki kızlara da ikram eder. Aklıma öyle geldi.
Çilek reçeli.
Sen çilek reçeli mi yiyeceksin? Sen istemişsin, doğru mu?
Baksana patatesleri de.
İnsan işte kuş misali. Beşte Samsun'daydım. Sekiz yirmi geçe
Sekizde de buradaydı.
İstanbul'a indim, yirmi geçe havaalanına.
Buradaydı.
Oradan otobüs iki saat sürdü.
Ve sonra buraya geldi.
Kavacık'a.
On buçukta buradaydım.
Trafik yine akıyordu ama yoğun kamyonlar falan.
Çıkamayan oldu ya kardan dolayı. O yüzden şey oldu.
İyi yollar yani.
Karlıtepe falan çok kar var. O taraflarda çok.
Bir Kavacık'a indim dedim. Havaalanında Allah Allah dedim, soğuk da yok. Hatta Emine aradı. Annem dedim yağmur da yok. Bundan koyayım mı? Bundan koyayım mı? Tamam. Şey de yok dedim, kar da yok kızım dedim. Bunlar beni mi kandırdı dedim. Şaka yaptım Emine.
Ama sonra kar.
Aa dedi, Samsun gibi o zaman dedi. Kavacık'a bir girdim.
Kar.
Lapa lapa kar atmaya başladı. Şu anda da atıyor.
Ha, ben kar oynamak istiyorum.
Heh.
Ben kar oynamak istiyorum.
Bir de tutsun.
Artık annemle oynayacağım. Kardeşim ağzıma karı.
Hayırlı karlarımız yağsın. Yağmurlarımız hayırlı yağsın Allah'ım. Bereketli yağsın.
Çünkü kardeşim ağlasın
Emine ile Murat'ın aldığı bardağı yıkadık hemen.
Aynen içiyoruz.
Bunun ağzı daha büyükmüş ama. Emine fark etti herhalde biraz.
Hmm, sen seninkini attın kızım.
Güzel ama ince bardakları seviyorum. Orada hep böyle bardakla içtim.
Al şöyle.
Onlar da değiştirmişler şekillerini.
Ay Yusuf Eren çok, az önce çok komikti.
Ye, gördün mü? Ne vereyim yok?
<laughs> Kendini yere attı annem alsın diye. Mutfakta kendini yere attı.
Uy. Parmağınla yala. Yala parmağını. Aferin. Bir şey olmaz yala. Utanma. Kendi parmağın çünkü.
Seviyorum.
Çay kaşığı versin mi annen, öyle yer misin? Evet anneciğim.
Şey bunu aç, şimdi tostunu almaya gideceğim ya, o zaman onunla birlikte getirelim.
Yine seda veriliyor. Allah rahmet eylesin kim öldüyse bilemiyoruz.
Ee, daha da nasılsınız? <laughs>
Vallahi çok iyiydim. Maşallahım vardı. Bayağı bir benimsedim. Kendi evim gibi vallahi.
Şimdi kimse olmayınca, tek başına olunca şey oluyorsun.
Evet. Evet. Bir de bu evi ben sevdim gerçekten, Emine'nin bu tuttuğu evi.
Evet çok güzel yani gerçekten.
Önceki evde nefes alamıyordum, kaçıyordum ben çarşambaya.
Orası kutu gibiydi yani.
Benim yattığım odada cam yoktu zaten.
Bir de cam yoktu, şey değişik bir havası vardı o.
Nem çoktu.
Her hatta herkes dedi ya bu ev size iyi gelmedi.
İyi gelmedi. Deniz'in eli orada yaralandı.
Hı.
Bazı olaylar orada yaşandı. Ya o evde bir terslik vardı.
O. Geldi geçti. Allah daha iyilerini nasip etsin.
Amin. Kendisine nasip etsin inşallah. Ah, daha var.
Aynen.
Tam bitmemiş, dibinde var.
Hayır. Ben bir tane şundan istiyorum.
Bundan mı vereyim?
Hı hı, ama bir tane.
Böyle.
Hı hı.
Tamam. Hı.
Sadece bir tane.
Sen beğenirsin bence onu.
Ama içini sevmiyorum.
Tam sevdiğin tarafı ye.
Şimdi
Hı.
Olmak üzere.
Ne yapıyorsun?
Tost istedi peynirli.
Ha. Aferin kızım, peynirli yiyor.
süzme peynir.
İçini yemiyorsun.
Aferin benim çocuğuma. O sonra için de yer, beğenir. Almina da yiyor artık.
Hı.
O da eskiden yemiyordu, şimdi çok güzel yiyor. Beğeniyor.
Beğenmedim.
Tamam vermiyorsan yeme anne.
Ha, zorlama kendini.
Ben sana
Her şeyin tadına bakacağız, vitamin alacağız değil mi?
evet.
Bak bunu böyle koy. Sen biraz yamuk oturmuşsun bu arada.
Yok bir şey olmaz.
Reçeli kaşıkla yiyor mesela, ekmek kullanmaz Sare.
Ekmeği tosta kullanacak hakkını. <laughs>
Yani normalde hiç ekmek yemez.
Dondurma çayını ben oraya gideceğim içeride.
Ben alırım. Ben iyi alışmışım her kendi işimi kendim yapmaya. <laughs>
Siz orada her gün ev siliyordunuz. Ay, niye öyle bir şey yapıyorsunuz?
He. Hoşuma gidiyor. Boş duruyorum.
Artık partiler şey oldu, yıprandı silmekten. <laughs>
Aa. Temizlik gibi var mı değil mi?
Yok temizlik gibisi vardı. Bugün tabii ki de ama her gün sildi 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 ben dedim aa
Ben biraz abarttım.
bir şey mi oldu acaba ya? Bir şey mi yapıldı?
Yok be. Şimdi çekirdek yiyorlar, sağa sola sıçrıyor ister istemez. Görmüyorum. Ben de çekiyorum hemen. O yerim seni.
Aynen. Sana var ya sen bugün var ya.
Yerim seni, yerim.
Bazen de bana böyle yapıyor.
Evet.
Değil mi? Seni çok seviyor çünkü. Beni senin kadar sevmiyor.
Sare, Sare şimdi yarın okula gittiğinde bu kapıdan girecek Yusuf.
Hopluyor.
Sonra babası gelince.
Ama en çok ben gelince yapıyor.
Evet.
Bence de öyle yapıyordur. Çünkü ablasısın. Kolay mı abla olmak?
Kolay.
Yani zor.
Kolay. <laughs>
Mutlu oluyor seninle, onu demek istedim.
Gerçekten.
Ha, sen konuş ver ben doldum. Zaten tosta gideceğim onu. Şekeri getireyim.
Vallahi özlemişim. Çocukları da özlemişim.
Ben tabağımdaki şeyleri alıyorum.
Her gün de görüntülü el sallıyorum, öpücük veriyorum. Yetmiyor. Dokunmak, temas etmek lazımmış.
Babamı.
Tamam ver bana. Ben yerim. Ben şimdi sana tamam vereceğim, patates vereceğim. Koy buraya. Patates sevdim, böyle vereceğim. Tamam mı?
Kaç günden beri ben ona patates yapmadım da.
Gece saat bir buçuk Emine bize şey yaptı, kahve yaptı.
Ha.
Hatice ile oturuyorduk.
Babaanne.
Hatice geldi beni yolcu etmeye.
Babaanne şunu tabağımdan alır mısın?
Buna koymayacağım şeyi, tostu. He. Ah. Ah.
Baba.
He. Baba işe mi gitti? Baba işe mi gitti?
Bay bay yaptık değil mi? Orada orada yattığını söylüyor bence, biliyor musun?
Babaya mı yaptın böyle?
Oraya işaret ediyor ya.
Baba orada mı yattı? Baba orada mı yattı? Nerede yattı baba? He tamam, işe gitti. Tamam. Ama orada yattı. He yaptı değil mi orada?
Hı. Evet. Esra Bey kaşık var mıydı? Ha var burada kızım.
Koydun mu?
Tamam tamam.
Ben çok seviyorum.
Evet.
Çilek ucuzlarsa sana çilek reçeli yaparız.
Ne?
Çilek. Çilek pahalıydı ya, hiç almadım.
Ne yapmadınız?
En son çilek üç yüz T L'ydi. Hatırlıyor musun? Bir yerde bakmıştım.
Eminelere şeyden gelmiş orada.
Anne bana bir tabak getir.
Fide veriyorlar ya. Küçük bir kasa gelmiş ben gitmeden bir hafta önce.
Ne?
Çocuklar güzel yiyor ya.
Ama
Para, para vermiyorlar onlar. Fide dağıtıyorlar ya.
Değil mi?
Oradan vermişler.
Hmm.
Yeşillik getiriyor.
Harika.
Yazın hele hep sebzeyi parasız alıyorlar onlar.
Oh ne güzel.
Fide bırakıyorlar. Patlıcan, e, karpuz.
Ne?
Ne istiyorsun anne? Koydum patates koydum.
Oh, bu kafası karıştı. Kime sarsam diye şu anda bakıyor ya.
Pencere kapalı.
<laughs> Değil mi Sare? Soğusun öyle yani.
Özledin mi beni anne? Ben de seni çok özledim. Böyle kocaman özledim. Dünyalar kadar.
ben de
Şansına da bugün okula gitmedi.
bak
Şanslısın.
Sare'nin şansına dün okullar tatil oldu.
Sürpriz yapacaktık ama sen öğrendin. Ya sürpriz yapacaktık sana aslında. Ben geldim diyecektim kapıda.
Ay ben yumurta da yaptım. Sana unuttum bak getirmeyi. Yer misin?
Bravo ama.
Bilmiyorum yapılan mı oldu, tam mı oldu?
<laughs> Getir bari ziyan olmasın da bir dilim de ekmek getir.
Kafa gitti ya. Aklımda bir şey var. Evet Yusuf Eren.
yaramazlık peşinden bu küçük hala
Başladı ya yaramazlığa <laughs> Yusuf.
kahvaltıda hep yaramazlık yapıyor.
Yapacak çocuk o.
Bebek daha bitmiyor bir şey.
Oh yarasın. Yarasın, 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 yarasın. Ya yaşlı. Değil mi bebeğim? Ne? Halılar değişmiş Esra.
Evet, havalar yer değişti.
Şey, halıları bu, onu bu tarafa çektim. Diğeri çok inceydi ya.
Ha inceydi.
Onları da o tarafa serdim. Yusuf her yeri açtığı için.
Evet inceydi onlar. Hah.
Batır diyor, batır.
Ben batıracağım.
Ama birazcık büyük batır ki.
İstemiyorum böyle koyayım.
Ne yapayım?
Rafadan olmamış.
Büyük mü?
Yarın rafadan yaparız.
Olsun.
Bugün kafadan olmuş. <laughs>
Olsun.
Bakayım. Yumuşak.
Ya sana mı yedireyim? Çatalı ağzıma ver diyor, görüyor musun?
Evet. Sen var. Sen çok güzel.
Bir dilim ekmek verseydin.
Ay unuttum bak. Hepsini unutuyorum. Görüşürüz.
Baba, anne ben ekmeğe veririm babaanneme.
Tamam.
Yok yok sen otur annem, yorulma, tostunu ye sen.
Baba, hayır. Baba, benim tostum yok. Anne ben alacağım.
Bir şey olmuş. Çok güzel.
Geliyor. Babaanne. Geldi.
Teşekkür ederim.
Benim tostum birazcık sıcak.
Ha, onu bekliyorsun.
Yavaş yavaş soğur.
Ha?
Dün de bu saatte başladı biliyor musun?
Hmm.
On buçukla on bir arası.
Dün bayağı bir yağmış değil mi?
Dün bayağı yağdı. Korktum hatta. Dedim en olmadı dedim Yusuf'u yukarı bırakırım.
Ne?
Gidip alıp gelirim dedim Sare'yi.
Evet, servis çıkamayabilirdi.
Evet. Hatta servis erken geldi.
Bir iki erken gelmiş.
Sare'yi oraya bıraktı. Beni aradılar hemen. Sare o tarafta onu alın diye.
Nereye bıraktılar?
Emine teyzenin evin kapısına.
Ne bırakmışlar?
Evet. Sare diyordu servis kalabalık diyordu. Allah Allah. Acaba diğer çocukları da mı götürdüler?
Olabilir. Çok mu kalabalıkta?
Yo.
Öyle dedin ya ayakta geldi dedi.
Ya anne sonradan oturdu.
Hmm.
Sen de annesi tam anlamıyorsun işte. Değil mi?
Bak durmadı Sare bak daha
<laughs>
Ya baba.
çok fark başladı. Şimdi bizden en tepeler var ya Karlıtepe.
He.
Hayır anne o kar değil, o kar spreyi.
Oralarda o kadar kar var ki.
Olmaz mı kız, Karlıtepe adı üstünde.
Orayı işte oranın karı buraya gelsin
Anne o kar değil, o kar
on
çocuk da kar.
spreyi.
dakikalık yol ama tepe.
Anne o kar değil, anne o kar spreyi.
Evet.
Anne o kar değil, o kar spreyi.
Hmm, karşı değil mi?
Hı hı.
Ne?
Bu, bu arada da evde sinekler var.
Niye?
Ama sinekler ölü gibi geziyor biliyor musun?
Ha.
Böyle sersem gibi. Tost istiyor.
Uykulu gibi.
Neyse patates mi istiyorsun?
Ha, tamam afiyet. Ha.
Aferin. Ama öyle bir gitti ki anne bak geri devrilmedi.
<laughs> Kayak gibi.
<laughs>
<laughs> Kar yağıyor.
<laughs> Çok
Kara bakıyor, görüyor musun?
İşte bile.
Dün babam sor, dün babam soruyor kar mı yağıyor diye. O da gösteriyor dedesine.
Evet. İçinde çok,
Seni biri arıyor.
Değil mi?
çok güzel süzme peynir var.
Merak edenler.
İçinde çok güzel bir süzme peynir var. Süzme peynir.
Melek teyze aradı.
Ben ararım, konuşuruz.
Hı hı. Evet aradı.
Meleğim. Şimdi aradın ya.
Evet aldık onu. <laughs> Evet kabul ettik onu.
Arayacağım seni bir tane. Dur.
Arar vallahi yani insan seni.
Ara. O kızdı bana şimdi niye indiğini haber vermedin diye.
Doğru.
İstanbul'dan giderken de inince haberim olacak dedi. Canımsın ya. Ya <clears throat> hani derler ya abladan öte.
Anne şundan konuş anne. Sana bir şey anlat.
Söyle bebeğim. Söyle. Söyle.
Bundan yer misin Yusuf Eren?
Söyle hadi.
Yusuf bundan yer misin?
İnmek istiyor bence.
Dur, indir şimdi.
Ama tribot.
Ne? Geleceğim mi? Gel.
Anne tribot ne
Gel.
O başkasına o
olacak?
Gel.
Ay dur arkanda biz senin şeylerini unutmuşuz ya araba.
He? Gel.
Anne ben bu arabaları taşıyorum ya içeri. Yusuf içeri taşıyor.
Nasıl?
Ben onu o rafa diziyorum.
Hangi defa?
Şu arkada raf var ya arabaları.
He.
Diğer, diğer oyuncakları sakladım da.
Gel. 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 Gel bana.
Bu sıra bugün şey yapacağım.
Hoppacık. Oh. Ben seni buraya tutturayım mı? He? Öp beni. Öp beni. Hı hı. Öp beni.
Biz yavaştan kaçalım.
Öp beni, öp beni. He?
Çok da ses yapmayalım Yusuf Eren. Bak bak arkaya düşersin.
Düşürürüm seni aşağıya, ayaklarından tutup tutarım. Ay nasıl korkuyor.
Hiç korku var mı acaba?
Nasıl korkuyor. Nasıl korkuyor. Nasıl korkuyorsun?
Yusuf bay bay yap.
Hadi bay bay yapalım anneye.
Yusuf Eren bay bay yap. Babaanne geldi mi?
Öp beni, öpmedin beni.
İlk, ilk zaten kapıya o koştu değil mi Salih?
Bak giderim öpmezsen.
Komik.
Öpmezsen giderim.
Ay ilk ben koştum.
Ha.
Giderim. Öpeceğim mi? Öpeceğim mi?
Öpeceğim mi?
Diyor ki şu an modumda değilim diyor.
Modumda değilim diyor. Ne zaman moduna gelecekmiş?
Reklamlardan sonra. Aa, o tosttan istiyor. Çok bir dilim.
Azıcık tost versene buna.
Bir şöyle bir dilim.
Vermez.
Tamam, canı çekti çünkü. Ben sana bir daha yaparım.
Versin mi?
Bay bay.
Şu kadar.
Al.
Öpücük.
Ablam verdi.
İşte içinde şunlar var.
Bak abla verdi. Abla verdi. Bunun derdi başka.
Ayağını gösteriyor bak. Ayağını giydin mi?
Gördüm ayakkabını, gördüm. Çok güzel ayakkabıları. Çok güzel ayakkabıların, ev ayakkabıları da çok güzel.
Hayır onlar, hayır onlar patik.
Çok güzel.
Anne hoşuna gidiyor. <laughs>
Eh, döveyim, döveyim. Özlemişim ya. Acık bunları yoğuracağım. Sıra şeyde, Sare'de.
Değişik bir mesaj sesi geldi.
Benden mi geldi?
Yok.
Belki pazar günü Fatoş teyze gelir.
Belki gelemez, oralarda da kar çoksa. Çalışırsa cumartesi hiç gelemez. Anladın? O gelmezse de ben hiç üzülmem. Ben biliyorum onun durumunu çünkü.
Yok canım.
Fatoş'um buradan öpüyorum seni canım benim.
Görüşürüz.
Arayacağım seni de ama akşam arayacağım seni.
Görüşmek üzere. Aynen.
Şimdi Meleğimi arayacağım. Ondan sonra Fatoş'u arayacağım.
Aynen. Biz kapatalım bir.
Merak edenler.
Sen de şey yap.
Allah razı olsun cümlenizden.
Anne sen onu yere indir.
Kıyamıyorum bugün. Bugün kıyamıyorum. Yarın olursa bakarız birbirimizden.
Aynen.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Yani görüşmek üzere.